Alakalı biliyorsunuz ay sonu itibariyle bunu yapabileceğimi daha önce zaten açıklamıştım. Arkadaşlarımın bir kısmı mevcut gelişmeler nedeniyle görevlerinden affını istediler. Bir kısmı zaten adaylıklarıyla ilgili şu anda bakanlıklarından aynı şekilde ayrılmış oluyorlar. Bir kısmı da takdirim içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımıza teklif ettiğim, kendilerinin de onadığı böyle bir değişiklik oluyor. Ve bununla birlikte <clears throat> Başbakan Yardımcılığına Ankara Milletvekili Emrullah İşler <clears throat> geliyor ve Adalet Bakanlığı'na Başbakan Yardımcısı müsaadenizle bir su alayım. Evet, Ankara Milletvekilimiz Emrullah İşler, Bekir Bozdağ Bey'den boşalan Başbakan Yardımcılığına geliyor. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ Adalet Bakanlığı'na geliyor. Sakarya Milletvekili Ayşenur İslam Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na geliyor. Antalya Milletvekilimiz Mevlüt Çavuşoğlu Avrupa Birliği Bakanlığı'na geliyor. Kocaeli Milletvekili Fikri Işık Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na geliyor. İstanbul Milletvekili İdris Güllüce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na geliyor. Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi Ekonomi Bakanlığı'na geliyor. Samsun Milletvekili Akif Çağatay Kılıç Gençlik ve Spor Bakanlığı'na geliyor.
Müsteşarım Efkan Ala İçişleri Bakanlığı'na geliyor. Karaman Milletvekili Lütfi Elvan Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na geliyor. Ve böylece 10 bakanlıkta yeni bir süreç başlamış olacak. Bu değişikliğimizin Bakanlar Kurulu'na, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Gecenin bu saatinde sizleri meşgul ettiğim için de kusura bakmayın diyorum. Hayırlı geceler diliyorum.